Arkadaşlar, bu Osmaniye'deki Arif Taşkaya ile ilgili bizde devamlı bilgiler gelmeye devam ediyor. Yani ona olan saygınlığımı da yitirdim. Şimdi ben onu nereden biliyorum? İşte Osmaniye Sanayi ve Ticaret Odası Başkanıymış. Ya nasıl bu başkan olmuş oraya? Yani bir dolandırıcı başkan olabilir mi? Yani bir üçkağıtçı başkan olabilir mi? Şimdi kendi kuzeni Murat Taşkaya geçen gün bizi aradı. Ya dedi ki de bu benim kuzenim olur. Bu Osmaniye'nin yüz karası dedi. Efendim işte dedi, başkanken dedi efendim mezardaki ölülere yardım yaptığına dair dedi efendim suistimaller çıktı, zimmetine para geçirdi falan filan böyle konulardan bahsetti. Hani belki canı yanmıştır diye düşündük. Sonra araştırdık, baktık ki gerçekten böyle konular olmuş. Sonra seninle ilgili ne sıkıntı var dedim. Ben de bundan 2011 yılında bana bir daire satmak için efendim işte parasını ödedim. Sonra bana daireyi vermedi, başkasına satmış. Efendim ben de mağdur oldum, psikolojim bozuldu. Bir de yanına gittiğim zaman işte bana ajitasyon yapıyor, hastayım, öleceğim falan, tedavi olamıyorum, bittim, yorgunum falan veya işte kulübede yaşıyorum, halimi görüyorsun gibi dedi. Ben de efendim çalışamaz duruma geldim. Osmaniyeli olduğum halde Osmaniye'yi terk ettim. Antep'e yerleştim dedi. Gaziantep'e yerleşmiş. Şimdi bunun oğlu kumarbaz, bir Ahmet Taşkaya var, kumarbaz. O işte konunun arasında geçince dedi ki de ya Arif Taşkaya da eski kumarbaz dedi. Yani Arif Taşkaya kumarbazın önde gideni dedi. Sonra birçok mesajlar geldi ve hakaret içeren mesajlar geliyor, mailler geliyor. Tabii bizim efendim sitemiz filtreli olduğu için bu küfürlü sözcükleri çıkarıyoruz oradan. Sadece normal yani efendim konuya ilişkin mesajlara yer veriyoruz. Yoksa gelen mesajların içerisinde zaten normal bir mesaj yok. Herkesin canını yakmış. Yani belediye başkanının canını yakmış, hakimin, savcının canını yakmış, emniyet müdürünün canını yakmış, efendim valiyle ortak iş yapmış, valiyi batırmış. Yani acayip bir hani pis bir pokerci gibi. Yani kötü bir kumarcı.
Ama yani şimdi bunu yaparken tek başına yapmıyor. Yani Arif Taşkaya dolandırıcı, üçkağıtçı, efendim suistimalcı, onun bunun malına çöküyor, el koyuyorsa işte oğlu Ahmet Taşkaya var. Hadi Ersin Taşkaya, Allah ona vermiş cezasını, o bağımlı, madde bağımlısı, o kendinde de değil, onu yurt dışına kaçırmışlar. Diğer şimdi kızı İstanbul'da ayrı bir adreste. Damadı ayrı bir adreste. Karısı Hatice Hanım ayrı bir adreste. Kızı Feride ayrı bir adreste. Hep üzerlerinde mallar var. Milyon dolarlık mallar var. Efendim banka hesapları onların üzerine. Şimdi bakıyorsun Arif Taşkaya'nın banka hesabı yok. Üzerinde bir gayrimenkulü, menkulü yok. Ahmet Taşkaya'nın üzerinde banka hesabı yok, gayrimenkulü yok, menkulü yok. Efendim veya sosyal medya hesapları yok. Ya koskoca adamsınız, bir sosyal medyanız olmaz mı? Yok. Neden yok? Hırsızlar da ondan yok. Evet, Murat Taşkaya kardeşim, Arif Taşkaya'nın kuzeni rica etti bana, abi dedi bunları dile getir. Şimdi olur ya, biz araştırmacı gazeteciyiz. Yani öyle her konuşulanı burada zikredemeyiz. Belgelerini gönder dedim. Gönderdi efendim, belgeleri de gönderdi. İşte bir sözleşme. Buyurun inceleyin. Arif Taşkaya, bu adamların parasını öde. Bak, yani bana gelen belgeleri buradan yayınlarsam sokağa çıkacak durumun kalmaz. Ahmet zaten deliğinden çıkamıyor. Ahmet oğlun var ya, büyük oğlun.